Herkese merhaba, Nalanın Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir gözleme tarifi hazırladım. Bu tarifimle artık herkes evde gözleme yapabilir. İster kahvaltıya, isterseniz çayınızın yanına günün her öğününde tüketebilirsiniz. Tarife öncelikle hamurunu yoğurmakla başlayalım. Bir karıştırma kabına bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ilave ederek mayanın çözülmesi için karıştıralım. dört buçuk su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave ederek hamuru elimizle yoğuralım. Buraya kadar videoyu izleyen sevgili takipçilerim, yorum kısmına kalp emojisi olabilir, tarifim hakkında fikirleriniz olabilir, yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Hamurumuzu tezgaha alalım ve pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Hamuru yoğurduk ve pürüzsüz bir kıvam aldı. Üzerini streç filmle kapatarak otuz dakika dinlenmeye bırakalım. Hamur otuz dakika mayalandı. Hamurun içerisindeki maya kokusunun çıkması için biraz daha yoğuralım. Hamuru on iki eşit parçaya bölelim ve yuvarlayarak bezeler yapalım.
Bezelerin üzerini kapatalım ve otuz dakika daha dinlenmeye bırakalım. İç harcı olarak kaşar peyniri kullanıyorum. Rendelemiş olduğum kaşar peynirinin içerisine doğramış olduğum maydanozları ilave ederek karıştırıp bir kenara alıyorum. Siz dilerseniz aynı hamura patatesli ya da kıymalı gözleme olarak da hazırlayabilirsiniz. Unladığım tezgahıma bezelerimi alıyorum ve açıyorum. Açmış olduğum hamurun yarısına iç harcımdan koyuyorum ve kenarlarını bastırarak kapatıyorum.
Gözlemelerin daha muntazam olması için kenarlarını bir tabakla keserek çıkartıyorum. Tüm hamurları aynı şekilde açarak içlerini dolduruyorum ve bir kenara alıyorum. Isınmış olan tavaya gözlemeleri alıyorum. Altı üstü eşit şekilde kızarıncaya kadar pişiriyorum. Pişen gözlemelerin üzerine eritmiş olduğum tereyağını sürüyorum. Gözlemeler enfes oldu. Hamuru yumuşacık. Sizler de bu kolay ve pratik gözleme tarifini deneyerek fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.